Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Değerli ve muhterem aziz seyirciler ve dinleyiciler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazanınız hayırlı olsun. Ramazanınız bereketli olsun. Allah Teala Azze ve Celle'den dilerik bu mübarek Ramazan ayında itaatlarınız, oruçlarınız, zekatlarınız, Kur'an okumağınız, kıyamınız, teravihleri, bütün yaptığınız hayretleri sizlerden ve bizlerden kabul eylesin. Aziz seyirciler, dinleyiciler, Ramazan büyük bir fırsat. Ramazan Allah Teala Azze ve Celle 12 ayı yarattı bizim için. Bu 12 aydan 4 ayı eşhur hurum bıraktı. İçinde Ramazan yoktu. Ama o bak o eşhur hurum, o 4 eşhur hurumda kıtal olmaz. Kimse kimseye zulmetmez, öz nefsine zulmetmez. Onun has bir berekatı var, has bir ecir sevabı vardır. Allah Teala Azze ve Celle peygamberleri gönderdi ve peygamberler içinden 5 tane ulul azim seçti. Hatta peygamberler içinden nebilerden Resulları fark ettirdi. Ve o 5 ulul azimden de Hazreti Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi tek bir peygamber Hatemun Nebiyyin seçti özün, Habibi seçti özün. Ve onun için bakarsak bazı günler, bazı saatler Allah Teala Azze ve Celle has bir şey koydu onlar. Ama gelirsek Ramazan ayını, Allah Teala Azze ve Celle bu ayı, bu ayda ne koydu Ramazan ayı Ramazan olsun. Allah Teala Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i, kelamını, güzel Kur'an'ını bu ay içinde Hazreti Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme nazil etti.
Ve bu gerçekten bu Ramazan bir büyük fırsat. Bu fırsata makayyet olmak, bu fırsatı elden gidertmemek. 12 ayda insan hayatını ne şekil yaşamağı, çalışmağı, okumağı, o 12 ayın bir ayını, bu Ramazan ayını, bu fırsatı eğer geldiyse bu ayı özellikle insan ibadatını daha çok yaptıysa, itaatını daha çok yaptıysa, Kur'an'ı daha çok okuduysa, sadaka daha çok verdiyse, hayır daha çok ettiyse ne mutlu o insana. Hele hele hiçbir Ramazan'ın, hasreten Ramazan'ın gündüzleri başka bir bereket, geceleri başka bir bereket. Ve hele hele Ramazan'ın son günleri, o 10 gün ki kalan Allah Teala Azze ve Celle ne kadar rahmetini endiri bu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti için. Bu Peygamber Efendimiz'i ne kadar severdi ki bu Kur'an'ını Efendimiz Hazretlerine endirdi Ramazan ayında. Onun için Ramazan ayı bereketli bir ay oldu. Değerli bir ay oldu. Kıymetli bir ay oldu. Onun için kıymetli olduğu için aziz kardeşlerim, bacılarım, bizler de kıymetini bileğin. Allah Teala Azze ve Celle bize ihtiyaç diyor ki, biz ihtiyacıq Allah Subhanahu ve Teala'ya. Biz ihtiyacıq amellerimiz, yaptığımız hayratları, yaptığımız bütün işleri halisen ki Allah Teala Azze ve Celle bizden kabul etsin. Peki ben nasıl bu Ramazan ayında bir fırsat bilim, bu Ramazan ayı elimden gitmesin? Gel insan herkes öz özün bilir. Çalışan insan çalışarsa ne mutlu sana, oruçsan ve bir de çalışırsan, uşaqları üçün rızık getirirsen, Allah Teala Azze ve Celle seni o ecri daha muzaaf ettirir. Daha hasenə daha çok yazdırır. Çünkü sen hem Allah Teala'nın o bıraktığı orucluğu, farzlığı yerine getirdi ve hem de ev uşağın rızkını bir yerde halallıktan getirdi özleri için. Hem yorundu ve yorgun yorgun orucluğu da yaptığı vakit. Bakın değerli aziz seyircilerim, dinleyicilerim, kardeşlerim, bacılarım. Vallahi bu fırsat elden gitmesin. Vallahi bilsek ki sahabalar, ehl-i beytler, tabiinler ve bütün evliyalar Ramazan'a ne kadar hürmet ederdiler. Ramazan'ı ne kadar istiğlal fırsatı ellerinden gidertmez idiler. Bizler mege oturağın, ağlayağın, yığlayağın.
Yama yama sahabalar 6 ay önce hazırlık görərlər Ramazan üçün. Biz o da Ramazan geldi. Çok insanlar ne oruç, ne ibadat, ne teravih, ne Kur'an, bir şey yadlarına, ne hayrat, bir şey yadlarına düşmez. Peki eğer sen bu Ramazan ayında bu fırsatı istiğlal etmesen, her zaman daha Allah Teala Azze ve Celle'ye daha yakın olasan. Ki bilirsen bu Ramazan'da Allah Subhanahu ve Teala cennetin kapılarının 8 kapısını açtı ümmeti Muhammed. Cehennemin 7 kapısını kapattı. Bel ondan daha çoxu şeytanları bile zincirledi. Hatta insanları yoldan çıkartmazlar bu Ramazan şerifte, Ramazan mübarekte. İyiydi biz eğer gelirse bu Ramazan'da namaz kılma, itaat etme, oruç olma, xeyir etme, kimseye xeyir gösterme. Allah Teala'nın daha necə deyəğin, necə acaba daha utanmarıq da Allah Teala deyək ya Rabbi biz cennət və qoy. Utanmarıq Allah Teala Azze ve Celle'ye desək ya Rabbi sen rəhm elə halımıza. Əgər biz öz-özümüzün halımıza rəhm etmirsək, birbirimizin halına rəhm etmirsək, Allah Teala Azze ve Celle daha necə halımıza rəhm etsin? Onun için Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: İrhamu men fil ard, yerhamkum men fis sema. Yer üzərindəkilərə rəhm eləyin. Hatta Allah Teala Azze ve Celle size rəhm etsin. Rəhm də odur. Birbirimizi sormaq, birbirimizi axtarmaq. Bu mübarək Ramazanda birbirimizin əlindən tutaq. Bu mübarək ayda birbirimizi təşviq edəğin, yala qalxın, gedəğin camilərə namaz, 5 vaxt namazımızı qılağın. Yala gəlin gedəğin, hər namazdan öncə sünnət namazlarını qılağın. Gəlin Ramazanda birbirimizi sevindirək, birbirimizi təşviq edəğin. Kur'an-ı Kerim o bir aylar az oxursaq, ayda bir xətmə edirsək və ya 3 ayda, 4 ayda bir xətmə edirsək, gəlin Ramazanda qoy heç olmasa bir xətməmiz olsun və heç olmasa 2 xətməmiz olsun. Gəlin Ramazanda biraz daha çox vaaz dinləyək. Öz-özümüzü aldatmayağın, gedəğin müsəlsəllərə baxaq, dizilərə baxağın, əgər İslami dizi deyilsə, öz-özümüzü aldatmayağın Ramazan ayında şarkı dinləmək, Ramazan ayında və ya gedəğin, affedersiniz, çayxanalarda ləhu şeylərə dalağın, İnsan Allah Teala Azze ve Celle bu ayı bıraktı bizim için, bu 30 günü. Vallahi bu 30 gün rahmet, bu 30 gün mağfirettir. Bu 30 gün eğer insanı temizlemese, insanı peklemese, ha zaman öz özünü pekleyecek? Bu 30 günde Allah Teala Azze ve Celle bilirsiniz Ramazan ayında nonca xalqın kullarının boynunu azad eder. Bakın Allah Teala'nın rahmetine. Allah Teala Azze ve Celle bizi sevdiği için bu Ramazan'ı bıraktı. Peygamber Efendimiz'i sevdiği için ümmeti için bu Ramazan'ı bıraktı. Hatta ki cennetine bıraksın bizleri. Hatta ki cehennemden uzak etsin. Allah Teala Azze ve Celle o kadar Erhamur Rahimindir. Onun için bir hadis kutsi'de var. Deyir Allah Teala Azze ve Celle Hazret Peygamber'e diyor sallallahu aleyhi ve selleme: Ya Muhammed, ümmetivi sana bırakım. Yani sen ümmetinin umuru senin elinde olsun. Ne diyeceksin buna ya Muhammed? Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki billi Allah Teala Azze ve Celle ne kadar Erhamur Rahimindir. Dedi ya Rab, senden başka kimse rahmedebilir? Senin o kadar rahmeti var. Kimse seni o merhamet olduğu sende hiç kimse sana o yetişebilmez. Onun için Peygamber Efendimiz Allah Teala Azze ve Celle'nin rahmetine bıraktı bizleri. Eydi bunca Allah Teala Azze ve Celle bizim rahmetliğimizi ister, merhametliğimizi ister. İster bizi cennetine bıraksın. Eydi biz oğlu Allah Teala Azze ve Celle bir ay bırakıp bizimki o ayda böyle o bir aylar kimin yola aparağın. Bu ayda itaatımız az edağın, ibadatımız az edağın, kıyamımız az edağın. Onun için değerli kardeşlerim, bacılarım, vallahi bu Ramazan bir fırsattı. Bu Ramazan taviz olmaz. Bu Ramazan bir fırsattı öz-özü dəyişməyə. Bu Ramazan bir fırsattı Allah Teala Azze ve Celle'nin en pek kulu olmağa. Bu Ramazan bir fırsattı Hazreti Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmak. Bu Ramazan bir fırsattı seni cennete giritmek. Bu Ramazan bir fırsattı birbirimizi sevmek. Bu Ramazan bir fırsattı aile içinde birleşəğin. Bakın düşünəğin, her gün Ramazan'dan ayrı başka günler ha zaman aile hepsi bir arada yığılıp güzel oturup bir vakitte sühürlük etmek ve bir vakitte iftar etmek.
İlla baxasan teke tük görürük bazı günler veya bazı ayda bir defa, iki defa oruç olan insanlar otururlar, olabilir suhurluk da etmez bazı kere. Ama özellikle Ramazan'da ferz olduğu için oruçluğu, onu özellikle orada baxasan aile bir arada olur, bir arada Bismillah edir, bir arada niyet getirir, bir arada iftar orucun açır. Ve ne güzel. Ve bu fırsatı, muhabbeti, sevdanı döndürək içimizde, saygını döndürək içimizde, evladlarımızı nasihat edəğin, evladlarımızı qoyağın, hatta edə bilmirsə oruc olsun, indidən təşcih edək özlərini. Demə, vallah bu uşağım oruc ola bilməz, vallah bu uşağım bilməm çabalaya bilməz, vallah bu uşağımın imtihanı var. Maalesef bazen bunu eşidəndə yəni üzülürük gerçekten. Baxasan birisi sınavı var okullarda. Bir uşağı olsun, büyük olsun, lisede olsun, ortaokulda olsun, ilkokulda olsun. Baxasan oruc olmur. Soranda nə üçün oruc olmursan yavrum, kardeşim, kızım, bacım? Vallahi benim ya şeyh imtihanım var. Acaba bunu soraq. Oruc olmaq insanın fikrini alar. Acaba Allah Teala Azze ve Celle bu orucluğu bizim için bıraktı. Yani insan oruc olduğu vakit gerek daha ne çalışsın, ne okusun, ha böyle otursun, yatsın. Evvelkiler Ramazan'da sahabalar, tabiinler, mücahidler Ramazan'da savaşa giderdiler. Yemek tapmaz idiler. Yemekleri yok idi. İndi hamdü şükür olsun bizlere. Herkesin evinde hiç olmasa yemek var. Tabii o kimseler de var. Fakir aileler. Ondan da konuşarıq. Ki evinde yemek tapmır. O da bir şeydir. O da bir fırsattır savcı. Allah Teala Azze ve Celle onun yüzünden seni cennete bırakacaktır. Ve onun için değerli aziz kardeşler, bacılar, uşaqlarımızı ögredəğin camilere geçsiler. Namazların kılsılar. Dalmasılar geceleri sühürlük vaktinde o esnada ki insanlar var Kur'an-ı Kerim okur. Bazı insan var baxasan sühürde oturup televizyona baxır, PUBG oynarır, o dağılıp başka lehu şeylere veya geceden sabaha kadar vaktini aparıp neyden? Çayxanalarda, mollarda, bazarlarda. Onun için değerli aziz kardeşler, bacılar, Ramazan bir fırsattı. Bu fırsatı elimizden gidertmeyelim. Belki Allah Teala Azze ve Celle ya Rabbi bizleri ve sizleri ve bütün dinleyenleri, bütün ümmeti Muhammed'i cennetine koyar. Ataşından bizleri uzak eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.